Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Royale Türkiye videosuna hoş geldiniz. Arkadaşlar biliyorsunuz ki bir önceki videomuzda 6. lige çıkmıştık ve bugün birkaç tane daha maç atıp daha çok ilerliyoruz. Ve arkadaşlar bu video serimizin part 2'si. Bakalım part kaçta nihai lig final maçını atacağız ve sıralamaya çıkacağız. Tabi inşallah sıralamaya çıkabiliriz. Ancak hedefimiz Türkiye'nin en iyi oyuncularına bu hesabımızı dahil etmek. Bakalım bunu başarabilecek miyiz arkadaşlar? Bu arada ben Davis Gate aldığım için gerçekten pişman değilim. Davis Gate bence çok sağlam çalışıyor bu destede. Zaten çaktırmayın ama Davis Gate'den başka kullanabileceğim kart yok. Levellerim çok düşük. Bu hesabımı ben 9000 kupa yapmak için açmıştım. Yani nihai gibi bir amacım yoktu. 9000 olmak için de kartlarınız 14 olsa yeterli. Ama tabii ki de şöyle durumlar var. Şimdi diyelim ki siz arkadaşlar Logbait oynuyorsunuz ve tüm kartlarınızın levelleri 14 level. Bu yeterli ama böyle arkadaşlar zorlanırsınız. Çok yeterli değil. Neden biliyor musunuz? Çünkü Logbait oynarken en azından atak kartınızın 15 yani elit level olması lazım. Fıçınızın elit level olması lazım. Sizin için maçlar çok daha kolay geçer. Çünkü 9000'e geldikçe karşınıza 15 seviye kule birliği rakipler de gelecek ve fıçıyı iki vuruşta öldürecek. Bu bizim için maçların daha zor geçmesi anlamına geliyor. Örneğin binici oynuyorsanız biniciyi 15 yapın. Sonra mezarlık oynuyorsanız mezarlığı 15 yapın. Mesela başka ne var? Koç binici oynuyorsanız koç biniciyi 15 yapın. Bu arada kuleyi aldık. Çok güzel. Bu maç hemen bitti ya. Kolay bir maç oldu. Şu an rakip maçı saldı mı? Saldıysa bizim için iyi bu arada. Hemen kulelerin. Bak onun için çok geç kaldın ya. Bize taktik yapmaya çalıştı galiba da çok geç kaldın. Onu ben okçu kraliçeyi bastığım anda yapmalıydım. <laughs> Çok geç kaldım valla. Arkadaşlar şimdi hemen diğer maçımıza geçelim. Ve bu maçımızda kazanıp daha üstlere çıkmaya devam edelim. Şimdi muhafızlar olsa evrimi çevirmek için muhafızlar alırdım. Ama şu an için koç binici bassam benim için sıkıntı olabilir. Bekleyelim arkadaşlar. Rakibin bir kart atmasını bekleyelim. Şimdi korumaları bölelim. Çok güzel. Bu arada çaktırmayın, ben normalde korumaların iki tanesini sol tarafa doğru atacaktım. <laughs> Ama bir tanesi gitti. Neyse, o yüzden şöyle bir koç binici bırakalım ki Halit koç biniciye gelsin. Evet, orada öyle bir yanlış hamle yaptık ama olur böyle şeyler. Hata yapabiliriz. Şimdi ne yapalım?
Şuraya bir dev iskelet. Hemen öne bir top. Tamam, harikayız şu an. Çok güzel ama o barbarlar dev iskeletin bombasından etkilenmeyecek değil mi? Evet, etkilenmeyecek. Hemen fişekçiyi bırakalım. Fazla vurmazlar değil mi? Büyülü okçu hemen ölse iyi olur bizim için. Büyülü okçu dur artık. Büyülü okçu Prime modunu açıyor bana karşı. Şimdi bekleyelim arkadaşlar. Harita muhafızları atarsak çok aşırıya kaçmış oluruz. Bu yüzden korumalar harit için yeterli. Tamam. Şu büyülü okçu bazen çok sinirden bir kart değil mi? Böyle mesela elinizde alev topu yoksa büyülü okçu gerçekten sizi sinir ediyor. Şu an burada oklar atmak zorundayım. Yani büyülü okçuya cevabınız yoksa gerçekten sinir bozucu bir kart oluyor. Ve bir tane daha kart var ki eğer elinizde oklar yoksa o kart tam bir sinir bozucu kart oluyor. Hangi kart arkadaşlar? Şu an hemen sizin aklınıza canlandı bu kart. Elbette arkadaşlar fişekçi. Fişekçiye cevabınız yoksa var ya o kadar böyle sinir bozucu bir kart oluyor ki. Oo. Gerçekten sinir bozucu oluyor. Eğer rakibi sinir eden sizseniz çok zevkli oluyor tabii ki de, orası ayrı olay. Ama sinir olan taraf sizseniz maç gerçekten biraz sıkıntılı geçiyor. Şimdi rakip fişekçiye oklarımızı attı. Tamam, güzel. Arkadan okçu kraliçeyle çıkalım arkadaşlar. Şimdi bu arada sularım da bitti. Şu an çevreme bakıyorum. Sularım azalmış. O kadar çok suyum vardı. Hatta ben 2 hafta önce ya da daha fazla 3 hafta önce uzun bir sıralama videosu çekmiştim. Demiştim ki öyle bir suyum var ki resmen yanımda su ordum var demiştim. Ama işte arkadaşlar onlardan geriye sadece hatıralar kaldı. Hepsini içtik valla. Şimdi havaya fişekçi bırakalım. Maç bence bitti. Yani buradan maç döner mi ki? Bence maç bitti arkadaşlar. Çünkü şöyle bir şey var. Ben rakibin artık destesini kavradım. Ne yapacağını kavradım. Yapacağı taktikleri kavradım. Buradan maçı vermem zaten. Bu yüzden bence maç bitti. Çok erken konuştuk ama buradan vermem. Çünkü arkadaşlar büyülü okçuyu tutturmaya çalışacak. Bunda eminim. Köprüden büyülü okçuyu yemeyelim. Bu bizim için yeterli. Çünkü biz Pekka'ya antiyiz. Yani bu maçı kaybedersek önümüzdeki en az 5-6 maçı kaybederiz. Çünkü oyun anti üstüne anti atar. Bu yüzden arkadaşlar Pekka'ya karşı muhafızlar oynarken hele kaybetmemeliyiz. Hemen şuraya koç binicisini bırakalım. Orada evrimli koçbaşı yavaşlasın. Tamam, çok güzel. Orada bir tane korumalar iyi çıkartıyor. Şuraya fişekçimizi bırakalım. Ve evet arkadaşlar onlar kuleyi almazdı değil mi ya? O kadar da değil çünkü. Tamam, çok güzel.
Örneğin siz mezarlık oynuyorsunuz. Karşınıza muhafızlar geldi. Bence muhafızlar mezarlığı yenemez. Eğer mezarlık oyuncusu çok iyi oynuyorsa. Eğer siz mezarlık oynarken muhafızlara yenilirseniz arkadaşlar, karşınıza bir sonraki maç çok yüksek ihtimalle Dart Goblin'li bir deste gelir. Yahşi cadılı bir deste gelir. Çünkü arkadaşlar anti olduğunuz maçları kaybederseniz gerçekten oyun size bayağı anti atmaya başlıyor. Sizce mezarlık muhafızlara anti mi? Bence anti. Bunu yorumlarda tartışalım. Mezarlık muhafızlara anti mi? Şimdi hemen bir tane daha maçımıza geçelim. Karşımıza L700V geldi. Evet. Şimdi bekleyelim. Yine elimize şey yok. Muhafızlar yok. Havai fişekçiyi bırakalım soldan. Tamam. Rakip oklar yanlış kullandı. Bir an var ya, anılarım canlandı. Bunu ben de yapmışlığım var. Bunu bence çoğu oyuncu yapmıştır. Bunu yapanlar arasında ben de varım. Okları fişekçi atayım derken yanlışlıkla ana kuleyi açtığım maçlar oldu. Hem de çok olmuştur ya. Şimdi ana kulemiz açıldı bedavadan. Bizim için çok iyi oldu. Karşımıza yine Pekka geldi ama bu sefer büyücü var. Bakın büyücü topa odaklandığı anda muhafızları basıyorum ki muhafızlar hızlı bir şekilde büyücüyü öldürsün. Bu da ince bir taktik. Örneğin siz iskelet ordusu oynuyorsunuz. Örneğin siz goblin çetesi oynuyorsunuz. Örneğin Dart Goblin'i. İşte böyle sürü birlikleriniz var diyelim. Rakibin de karşıdan bir alan vuran kartı geliyor diyelim. Bu arada 3 taca gidebilir miyiz? 3 tacı alırız diye düşündüğüm için sağ tarafı bıraktım. İnşallah pişman olmam. İşte arkadaşlar diyelim ki sizin sürü bir kartınız var ve karşıdan alan vuran bir kart geliyor. Ve ortada ise kuleniz var. Bakın rakibin alan vuran kartı sizin kulenize vurduğu an direkt sürü kartınızı alan vuran kartın arkasına atın veya yanına atın ki hızlı bir şekilde alan vuran kartı öldürsünler. Ama direkt alan vuran kartın önüne mesela iskelet ordusu atmayın ya da goblin çetesi atmayın arkadaşlar. Bu da böyle ince ama önemli bir detay oyun için. Bu arada ben 3 tacı alırım demiştim ama alamadık. Canımız sağ olsun arkadaşlar ya. Yeneriz maçı inşallah. Hemen muhafızları bırakalım şuradan. Çok güzel. Tamam. Muhafızlar yeterli olur değil mi? Olur herhalde ya. Tamam, çok güzel. Okçu kraliçeyi bırakalım. Okçu kraliçeyi vurur musun? Tamam, odaklandı. Harikasın okçu kraliçe be. İşte budur. Şimdi oklara tek gitmiyor. Bizim gene bir koçbaşı atmamız lazım.
Vur dev iskelet. Tamam. Hemen bir tane daha koç binici bırakalım. Koç binici. Bitir işi be. Hadi aslan parçası. Hadi bir doklar atıyorum. Vur. İşte budur be. Şu güce bak be aslan parçası. Şimdi bir maçımız daha kazanıyoruz arkadaşlar. Ve evet, yeni bir ödül yerine daha geliyoruz. Ender. Harika. Arkadaşlar bugün de iyi bir ilerleme kaydediyoruz. Bu bizim part 2 bölümümüz. Bunu bu şekilde partlar haline ayıracağım. Ve en sonunda ise Nihai Lig'e çıkacağız. Bu sayede Nihai Lig'e çıkarken attığım tüm maçları da sizler görmüş olacaksınız. Bugünlük videomuz bu kadardı. İnşallah keyif almışsınızdır. İnşallah eğlenmişsinizdir. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın. Allah'a emanet olun.